Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere bilgisayarınızda sadece arka planda çalıştırarak para kazanabileceğiniz pasif gelir modeline sahip bir uygulamayı tanıtacağım. Bu uygulamadan dolar bazında para kazanabiliyorsunuz. İki adet uygulama tamamen aynı mantıkla çalışıyor. Belirttiğim gibi pasif gelir modeline dayalı bilgisayarınızda kendisi sadece arka planda çalışarak e, size para kazandırıyor. Peki neye göre kazandırıyor derseniz de arkadaşlar, e, sizin kullandığınız internet miktarına göre kazandırıyor. Bu şekilde her gigabyte başına sizlere para ödüyor. Bu uygulama bir pasif gelir modeli olduğu için arka planda çalıştırmanız yeterli. E, başka arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorsunuz. İsterseniz şimdi uygulamalarımıza sırasıyla geçiş yapalım ve nasıl kazanıyoruz hep birlikte görelim. Birinci uygulamamıza geldik. Ee, bu siteyi belirttiğim gibi sadece arkadaşlar bir kez kuruyorsunuz. Ondan sonra bilgisayarınızı her açtığınızda uygulamayı başlatmanız yeterli. Kendisi arka planda çalışaraktan sizin kullandığınız internet miktarına göre sizlere ödeme yapıyor. Ben bu uygulamayı yaklaşık bir yıldır biliyordum. Ancak sadece PayPal ile ödeme yapıyorlardı. Kısa bir süre önce Bitcoin ile ödemeyi de başlattılar. Bundan dolayı sizlere tanıtma gereği duydum. Videonun altına bırakacağım kayıt linkiyle kayıt olabilirsiniz. Ben hemen hesabıma giriş yapıyorum. Evet, hesabıma giriş yaptım. Ee, burada gördüğünüz üzere PayPal ve Bitcoin ödeme mevcut. Ee, arkadaşlar PayPal için minimum ödeme bir dolar, Bitcoin için de minimum ödeme beş dolarlık bir ücreti var. Yani beş dolara ulaştığınızda direkt olarak Bitcoin ile ödeme talep edebilirsiniz. Ee, uygulamayı şuradan indiriyorsunuz bu arada. Download kısmına geldikten sonra bilgisayarınız hangisi ise onu indirebilirsiniz. Windows otuz iki bit, altmış dört bit ve Mac olaraktan seçenekleri mevcut. Arkadaşlar son olarak ödemeyi şuradan talep edebilirsiniz. Bu kısma tıkladıktan sonra ayarlar kısmına geliyorum. Buradan ödeme talep edeceğiniz seçeneği seçiyorsunuz. Mesela Bitcoin yazdıktan sonra bu kısma Bitcoin adresinizi giriyorsunuz. Buraya kaydediyorsunuz. Bitcoin bakiyeniz beş dolara ulaştığında da sizlere ödeme yapılıyor. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Buradan arkadaşlar uygulamayı indirdikten sonra hemen uygulamaya geçiş yapıyorum. Evet, biraz önce gösterdiğim bölümden uygulamayı indirip kurduktan sonra bu simgeyle karşılaşacaksınız. Hemen arkadaşlar buradan giriş yapacaksınız. Şöyle göstereyim. Ben yaklaşık olaraktan sekiz saat önce kullanmaya başladım arkadaşlar. Ee, şu şekilde bir bakiyem oldu. Buradan takip edebilirsiniz. Ee, bunu açtıktan sonra kapatsanız da arkadaşlar arka planda çalışıyor. Onu da belirteyim buradan. Bu uygulamanın arka planda çalışmasını da şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Hemen arkadaşlar şuraya tıkladıktan sonra özelleştir diyoruz. Ee, buradan bu şekilde uygulamayı buluyoruz ve simge ve bildirimleri göster diyoruz. Ardından tamam dediğimizde arkadaşlar uygulamanın simgesini bu kısımda göreceksiniz. Ee, şuradan hemen gösteriyorum ben.
Gördüğünüz üzere kazancınızı buradan takip edebiliyorsunuz. Başka arkadaşlar yapmanız gereken hiçbir şey yok. Şimdi ikinci uygulamamıza geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci uygulamamıza geçiş yaptık. Ee, bu uygulamamızın ismi honeygain. Önceki uygulamadan farkımız şu. Bir önceki uygulama sadece internetimizi kullanıyordu. Atıyorum YouTube'da filan bir videoyu açık bırakarak internet harcamanız yeterliydi. O şekilde kazanabiliyordunuz. Honeygain'de arkadaşlar durum birazcık daha farklı. Burada internette gezindikçe para kazanıyorsunuz. Yine bu uygulamayı da bilgisayarınızda kurduktan sonra e, bilgisayarınızı açtığınız zamanlar başlatmanız yeterli. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Hemen birazcık da ayrıntıya gelelim isterseniz arkadaşlar. E, bundan nasıl kazanıyoruz? Bilgisayarınızda kuruyorsunuz. Honeygain'i çalıştırdıktan sonra arka planda çalışmaya başlıyor. Siz arkadaşlar günlük olarak da ne yapıyorsanız internette geziniyorsunuz. Aynen Google'ın yaptığı gibi sizin gezdiğiniz alışveriş siteleri olur, e, kripto para siteleri olur arkadaşlar. Bunları analiz ediyorlar ve analiz raporlarını işletmelere sunuyorlar. İşletmeler de arkadaşlar bunlara göre reklam veriyor. E, bu şekilde bir platform. Aynı zamanda yıllardır aktif olan bir platform arkadaşlar, onu da belirteyim buradan. Ee, son olarak şuradan bir de kazanç farkına gelelim. Kazancınızı arttırmak için iki tane seçenek var. Ne kadar fazla cihazda kullanırsanız kazancınız o kadar artacak. Aynı hesapla birden fazla cihazda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam on tane cihaza kadar kullanabiliyordunuz. Ee, diğer bir faktör ise internet hızınız. İnternetiniz ne kadar hızlıysa e, kazancınız arkadaşlar bununla orantılı olaraktan artacak. Şimdi isterseniz sitemize geçiş yapalım. Evet, sitemize geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdiye kadar bu kadar puan toplamışım. Ee, bunun dolar olaraktan değeri de altı nokta on sekiz dolar. yirmi dolar olduktan sonra çekim yapabiliyorum. Şurada da gördüğünüz üzere şimdiye kadar arkadaşlar yirmi doların yüzde otuz nokta dokuzuna ulaşmışım. Ee, bu yüzde yüz olduğunda, yani yirmi dolarlık bakiyem olduğunda direkt olaraktan çekebiliyorum. Ee, bunun hem Windows hem Mac hem de arkadaşlar, e, cep telefonları için Android seçeneği bulunuyor. Belirttiğim gibi ne kadar fazla aktif cihazınızda, e, bu uygulama yüklü olursa o kadar fazla kazanıyorsunuz. Bu arada bir önceki uygulamanın sadece arkadaşlar masaüstü sürümü mevcut. Android sürüm için çalıştıklarını belirttiler. E, yakın bir zamanda çıkacakmış ancak şu an için sadece masaüstü sürümü mevcut. Ayrıyetten Honeygain'de bir de bonus kazanç mevcut. E, günlük olaraktan sitesine giriş yaparak buradan bonusunuzu alabilirsiniz. E, şu sağ alt köşede arkadaşlar bonus seçeneği mevcut oluyor. E, referans kısmına geldiğinizde sizi sağ alt kısımda bir buton karşılayacak. Buraya tıkladığınızda günlük olaraktan bonus kazanabilirsiniz. Şimdi hemen isterseniz uygulamamızı indirelim ve arkadaşlar nasıl kazanıyoruz sizlere göstereyim.
Arkadaşlar masaüstü sürümünü indirdiğinizde şu şekilde bir simgeyle karşılaşacaksınız. E, bunu başlattıktan sonra yapmanız gereken tek şey arkadaşlar şuradan kontrol etmek. E, şu şekilde bir simge geliyor. Sağ tıka tıkladığınızda buradan toplam kazancınızı ve günlük olaraktan kazancınızı takip edebilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak istediğinizde de e, şu kısma tıklayaraktan sitesine geçiş yapıyorsunuz. Oradan bakiyenizi takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Belirttiğim gibi bu kısımdan günde bir kez web sitesine geçiş yapın. Çünkü arkadaşlar günlük olaraktan bonus kazanabiliyorsunuz oradan. Mesela bana bugün elli C R çıktı arkadaşlar bonus olaraktan. E, bunu da yapmayı unutmayın. Onun dışında internette gezindikçe bu şekilde arkadaşlar puan kazanabiliyorsunuz. E, bu kısımdan takip edebilirsiniz. Aynı şekilde yirmi dolara ulaştığınızda bu uygulamadan, beş dolara ulaştığınızda da bir önceki uygulamadan ödeme alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece bilgisayarı açtığınızda bu iki uygulamayı çalıştırmayı unutmayın. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.